Herkese merhabalar arkadaşlar. Murat Uzem kanalına hoş geldiniz. on birinci sınıf yazılıya hazırlık tarama testi bir sorularının çözümleriyle birlikteyiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Şekildeki K, L, M ve N vektörleri aynı düzlemdeymiş. Buna göre eşitliklerinden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi burada K, L, M ve N vektörlerinin arkadaşlar şöyle hepsinin koordinatlarını bir yazalım. Şimdi ilk olarak K'ya bakarsak K x'i iki, y'si de üç arkadaşlar. K için ikiye üç yazdım. L'ye bakalım. L'nin x'i bir, y'si eksi iki. bire eksi iki yazdık. M'ye bakalım. M'nin x'i sıfır arkadaşlar. Y'si ise iki. N ise N'nin de x'i üç, y'si ise eksi bir arkadaşlar. Bu şekilde bunların her birini tek tek yazdık arkadaşlar. Şimdi birinci yargıya bakarsak, birinci yargıda K artı L'nin M artı N'ye eşit olduğunu söylemiş. Şimdi K ile L'yi toplayalım arkadaşlar. üçe bir buluyoruz K artı L için. M artı N'ye bakalım. Bununla bunu toplayalım. Bu da bakın sıfır ile üçü topladık. üç oldu. iki ile eksi bir topladık. Burası da bir oldu. Yani bunlar birbirine eşitler arkadaşlar. Birinci yargımız doğru oluyor. Peki ikiye bakalım hemen. Burada iki M ile iki L'nin toplamının büyüklüğü demiş. M'nin büyüklüğüne eşittir diyor. Şimdi M'nin iki katını alırsak arkadaşlar sıfıra dört olacak. Bu iki M'ye eşit. Bir de L'yi. L'nin iki katını alalım arkadaşlar. iki L'yi de şuraya yazalım. Bunun iki katını alırsak ikiye eksi dört bulacağız. Şimdi bunları toplarsak arkadaşlar alt alta iki M artı iki L ne oldu bakın. ikiye sıfır oldu arkadaşlar. iki M artı iki L. ikiye sıfır sonucuna ulaştık. M'ye bakalım arkadaşlar. M ise M tek başına sıfıra iki idi. Şimdi bunların biz büyüklüklerini nasıl buluyoruz? Bunların karelerini alıp toplayıp karekökünü alıyoruz. Yani sıfırın karesi yine sıfır zaten. Burası bakın iki büyüklüğünde olacak. Bu da iki büyüklüğünde olacak. Yani o zaman bunların büyüklükleri birbirine eşit. İkinci yargımız doğru olmuş oldu arkadaşlar. üçe bakalım. K'dan iki M'yi çıkartalım diyor. Şimdi K neydi? K'yı yazalım. K ikiye üçtü. ikiye üçten iki M'yi çıkartacağız. iki M buradaydı bakın. sıfıra dördü çıkartacağız diyor arkadaşlar. Çıkartırsak kaç buluruz? ikiye eksi bir bulacağız arkadaşlar. K eksi iki M. ikiye eksi birmiş. Bu da diyor N'ye eşit diyor. N bakın üçe eksi birdi arkadaşlar. O zaman bu yanlış bir yargı. Bu durumda doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.
Yeni sorumuzla devam edelim. Bir A vektörünün artı x yönündeki bileşeni üç birim, eksi y yönündeki bileşeni de dört birimmiş arkadaşlar. O zaman A vektörünü şu şekilde yazabiliriz. X üç, Y ise eksi y yönünde olduğu için eksi dört yazacağız arkadaşlar A vektörü için. Bir B vektörü diyor A vektörü ile toplandığında bileşke vektör A'nın büyüklüğünün iki katıdır ve eksi y yönünde olmaktaymış arkadaşlar. Buna göre B vektörünün büyüklüğü sorulmuş. Şimdi B vektörünü biz şöyle yazalım. B vektörünün koordinatları A ve B olsun arkadaşlar. Şimdi burada şuraya bakalım arkadaşlar. A'nın büyüklüğünün iki katı ve eksi y yönünde oluyor diyor. Şimdi A'nın büyüklüğünü bir bulalım arkadaşlar. Bakın üçün karesini aldık dokuz artı eksi dördün karesini aldık on altı. Bunun topladık karekökünü aldık arkadaşlar. yirmi beş karekök dışına beş olarak çıkacak. Yani A'nın büyüklüğü beşmiş arkadaşlar. Şimdi bunun iki katı yani on olacak. Bir de eksi y yönünde olduğunu söylüyor. O zaman şöyle yazmalıyız. Diyor ki soru A ile B'yi topladığımızda diyor arkadaşlar. Bunun iki katı on ve eksi y yönündeyse yani sıfıra eksi on olmalı arkadaşlar. Y'si eksi olduğu için eksi on yazdık. Burada devam edelim. A yerine üçe eksi dört yazalım arkadaşlar. Artı B yerine de A'ya B vermiştik. Şöyle koordinatlarını bulacağız. Bunların toplamı sıfıra eksi on olacak arkadaşlar. Şimdi bakalım. Burada üç ile A'nın toplamı on, e, sıfır olmalı pardon. O zaman A eşittir eksi üç olmalı arkadaşlar. Daha sonra eksi dört ile B'nin toplamı da eksi on sa o zaman buradan B'nin de eksi altı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu durumda A eksi üç, B de eksi altıya eşitmiş. Şimdi bu B'nin koordinatları arkadaşlar şöyle eksi üçe eksi altı şeklinde yazalım. Sorunun bizden istediği ise bunun büyüklüğüydü. Yani eksi üçün karesini aldım. dokuz artı altının karesini aldım. otuz altı toplamlarının karekökü diyorum arkadaşlar. Bu da kök içinde kırk beştir. Bu da dokuz çarpı beş dışarıya üç diye çıkacak. üç kök beş şeklinde söyleyeceğiz arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Evet, yeni sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Eşit büyüklükteki A, B, C, D vektörlerinin bileşkesinin büyüklüğü altı Newton'dur demiş. Buna göre bir R vektörü vermiş. A artı B eksi C artı D vektörünün büyüklüğü kaç Newton'dur diyor. Şimdi arkadaşlar burada A artı B artı C artı D altıya eşitmiş. Şimdi A, şurası A bakın. Şurası B arkadaşlar. Şurası C. Şimdi A artı B artı C arkadaşlar D'ye eşit bakın. Bir de bunu D ile topladığımızda burası ne olacak bakın? iki D olacak. iki D altıya eşitmiş. O zaman buradan D eşittir üç sonucuna bulabiliriz. Ve bunların her birinin arkadaşlar eşit büyüklükte olduğunu söylüyor bakın bize. Bu durumda hepsi üç birim büyüklüğünde diyebiliriz. Şimdi A vektörünü çizelim. Şöyle üç dedim arkadaşlar. Sonra B vektörünü çizdim. Yukarıya doğru bir tane daha üçümüz var. C vektörü sola doğruydu. Eksi C olduğu için bunu sağa doğru çevirdim. Burası da üç oldu arkadaşlar. Bir de D vektörü. D de yukarıya doğruydu. Şöyle yukarıya doğru da üç çizdik arkadaşlar. Şimdi bizden istediği şunların bileşkesi. Şurası bakın. Şimdi şurası, şurada bir dik üçgen oluşturursak arkadaşlar. Şurası altı birimdir bakın. Burası da altı birimdir. altı, altı. Burası da altı kök iki Newton büyüklüğünde olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Sürtünmesiz yatay düzlemde şekildeki K L M vektörlerinin büyüklüğü beş birimmiş. Buna göre vektörlerin bileşkesi kaç birimdir şeklinde bir sorumuz var arkadaşlar. Şimdi burada L vektörümüz bakın şöyle beş büyüklüğünde verilmiş arkadaşlar. Bunu bileşenlerine ayıracağım şimdi. Şuraya beş çarpı kosinüs otuz yedi yazacağım arkadaşlar. Kosinüs otuz yedi de sıfır virgül sekiz yani dört bölü beştir aynı zamanda. dörde eşit. Şuraya ise arkadaşlar beş çarpı sinüs otuz yedi yani üç bölü beş yazacağım. Burası da üç olacak. Daha sonra aynı şeyi K vektörü için yapalım arkadaşlar şimdi. Şöyle bir beş büyüklüğünde K vektörümüz var. Şuraya bunun bileşenlerini ayıralım hemen. Şöyle bakın, burası beş çarpı kosinüs elli üç olacak. Kosinüs elli üç arkadaşlar sinüs otuz yediye eşittir. Yani üç bölü beş yazdım. Burası üç oldu. Burası da bakın yukarıya doğru. Burası da beş çarpı sinüs elli üç olacak. Sinüs elli üç de kosinüs otuz yediye eşit. O da dört bölü beş arkadaşlar. Burası da dört Newton oluyor. Şimdi bunları düzenleyecek olursak bakın. Yukarıya doğru K'dan gelen bir dört var arkadaşlar. L'den gelen bir üç var. Daha sonra sağ tarafa doğru L'den gelen bir dördümüz var. K'dan da sola doğru bir üçümüz var arkadaşlar. Bir de M vektörümüz var. M vektörü de aşağıya doğru, zaten hepsinin büyüklüğü beş olduğu sorunun başında belirtilmişti. Şimdi bunları düzenlersek arkadaşlar. Şimdi şu dört ile şu üç Birbirini götürürse sağ tarafa doğru bir kalacak arkadaşlar. dört, üç daha yedi arkadaşlar. yediden beş çıkarttık. Yukarıya doğru da iki kaldı arkadaşlar. Daha sonra bunların bileşkesini alacağız. Bunlar birbirine dik olduğu için ne yapacağız? Pisagor yapacağız arkadaşlar. ikinin karesi dört artı birin karesi bir topladım ve karekökünü alıyorum. Cevabımız kök beş olacak. Doğru cevap C şıkkı diyeceğiz. Sıradaki sorumuzla devam edelim arkadaşlar. K ve L araçlarının yere göre hızları şekildeki gibidir. K'daki gözlemci L'yi kaç V hızla hareket ediyormuş gibi görür demiş arkadaşlar. Şimdi biz burada bağıl hızı nasıl buluyorduk arkadaşlar? V bağıl eşittir V gözlenen eksi V gözlemci şeklinde buluyorduk. Tabi burada bütün işlemleri vektörel olarak yapmak zorundayız arkadaşlar. Şimdi burada K'daki gözlemci diyor. Yani burada K'nın hızını çıkartacağız arkadaşlar. Gözlenen kişi de L. Şimdi o zaman bunları çıkartacaksak L'yi aynen yazıyorum arkadaşlar. L'nin hızı şu bakın. K'yı da ters çevireceğim. K böyleydi bakın. Ters çevirirsek şöyle olacak. Ters çevirerek şöyle bunu da bunun ucuna ekledim arkadaşlar. Ee, çizdiğim vektörler tam e, eşit olmayabilir. Burası altmış derece arkadaşlar bakın. altmış derece olarak verilmiş. Biz nereye arıyoruz? Şurayı arıyoruz. E şimdi bu buna eşitse arkadaşlar şuralar da altmışar derece olacak. İkizkenar üçgen oldu. E, eşkenar oldu aynı zamanda. O zaman buraya da V diyebiliriz. Doğru cevabımız bir V olacaktır. Yeni sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Doğu yönünde iki V hızıyla giden K aracındaki gözlemci L aracını batıya doğru V hızıyla gidiyormuş gibi görüyormuş. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Burası doğu, burası batı yönü olsun. Doğu yönünü artı, batı yönünü de eksi olarak seçelim arkadaşlar. Şimdi K'daki gözlemci L'yi görüyor. O zaman ne yapmalıyız? V L eksi V K demeliyiz arkadaşlar. Bu neye eşitmiş? Batıya doğru olduğu için eksi diyorum arkadaşlar. Ve büyüklüğü de V imiş. Daha sonra batı yönünde iki V hızıyla giden M aracındaki gözlemci diyor. Batı yönünde V, e, batı yönünde iki V hızıyla giden M aracındaki gözlemci N'yi görecekmiş. Yani o zaman burada da N'nin hızından M'yi çıkartacağız arkadaşlar. Bu nasıl görüyormuş? Batıya doğru V hızı. Yani bu da eksi V olmalı. Şimdi soruda verilen diğer bilgileri yerine yazarsak burada K aracındaki gözlemcimizin hızı iki V idi arkadaşlar. Şuraya iki V yazarsam bunu karşıya attığımda V L eşittir iki V eksi V'den V L eşittir bir V olarak bulacağız arkadaşlar. Demek ki L aracı doğu yönünde V hızıyla gidiyormuş. Daha sonra Batı yönünde iki V hızıyla giden M aracındaki gözlemci. Yani M'nin yerine bakın dikkat. Eksi iki V yazmalısınız. Bu eksi V'ye eşit olacak. Bu V N. V N eksi eksi burası artı iki V oldu eşittir. Eksi V, bunu karşıya atarsak V N eşittir eksi V eksi iki V'den eksi üç V olacak arkadaşlar. Yani N aracımız da e, batıya doğru üç V hızıyla gidiyormuş. Şimdi burada soru benden ne istiyor? L aracındaki gözlemci N aracının hızını ve yönünü nasıl görür diyor. L gözlemci. O zaman arkadaşlar ne yapacağız? N'nin hızından L'yi çıkartacağız. N'nin hızı neydi? Eksi üç V dedik. Ee, bir de L'yi çıkartalım. Eksi V dedik arkadaşlar. Ne oldu bakın? Eksi dört V oldu. Eksi olduğu için batı yönünde dört V diyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar.